Bizim buradaki görevimiz var olanı korumak. Gelen tarihi obje, ayna olsun, çerçeve olsun, kanepe olsun, sedir olsun, bu tür gelen eserlerin eksik olanların birebir aslına sadık kalmak şartıyla tamamlama yapıyoruz. Kafamıza göre yorum katmıyoruz. Gelen esere önce bakarım. Çatlak, eksik, oyma motifi desen, nerede eksik varsa önce onları bir gözlemliyoruz. Daha sonra benzerinin üstünden çizimini alıyoruz. Çizimini aldıktan sonra kesimini yapıp yerine güzel, düzgün bir şekilde alıştırmasını yapıyoruz. Onu yaptıktan sonra da motif çalışmamızı geçiyoruz. Kuruduktan sonra diğer motife baka baka birebir aynısını tamamlama yapıyoruz. Bu şekilde eseri tamamlıyoruz. Eser benden bittiği zaman oyma atölyesinden varaksa varak atölyemize gönderiyoruz. Cila ise cila atölyesine gönderiyoruz. Sırayla bütün atölyemizi dolaşıyor. Gelen esere bağlı. İşçilik ve sanat şeyine göre değişiyor. Mesela şu an burada olan kanepe nereden baksanız gene bir ay sürer. Yeri geliyor 3 ay, 5 ay, 6 ay çalıştığımız eserler olur. Topkapı'da mesela gelen İngiliz yapımı 1800'lerde saatler var. Çok çok güzeldi. Bir 6-7 ay üstünde çalıştığımı hatırlıyorum. Eserin durumuna bağlı.